Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness. Dostlarım, yeni bir videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağım şey deri çatlakları üstüne olacak. Deri çatlakları neden oluşuyor? Ne yaparsak bunun oluşumunu engelleyebiliriz ve eğer vücudumuzda mevcutsa deri çatlakları ne yaparız ki en aza indirgeriz? Bu deri çatlaklarını, bunun hakkında konuşacağım. Ve eğer arkadaşın, dostun, profesörün, gittiğin doktor, diyetisyenin, izlediğin arkadaş, astronot arkadaşın benden daha iyi bilgi veriyorsa Ege Fitness kanalını bugünden itibaren kapatıyorum. Evet, orada Ege Fitness sevmeyenleri, haterları var. Şey falan şimdi diyorlar. Oh be, kanalını kapatacakmış. Hemen araştırayım. İşte daha iyi bilgi veren bir şey bulacağım hemen. Ve kapak yapacağım. Kolay gelsin böyle bir videoyu veya informasyonu bulmakla kolay gelsin. Bayağı zamanını alacak çünkü. Neyse, konumuza geçelim. Deri çatlaklarımız neden oluşuyor? Dostlarım, öncelikle deri çatlaklarımız vücudumuz, derimiz esnek olmadığından, elastik olmadığından kaynaklanır. Yani çok hızlı kilo veriyorsan, çok hızlı kilo kaybediyorsan oluşabilir. Genetikle çok büyük alakası var. Bir senede 30 kilo alan insan deri çatlakları yaşamazken bir senede 30 kilo alan insan vücudu harap olmuş olabilir. Genetikle alakalı. Aynı zamanda vitamin ve mineral deficient olabilirsiniz. Yani vitamin ve mineral eksiklikleri deri çatlaklarına yol açar. Ege Fitness, bunları zaten biliyorduk. Sen bize nasıl yeni bilgi vereceksin ki? Falan diyorsanız şimdi biyolojik olarak, bilimsel olarak size açıklayayım. Free radicals dediğimiz şeyler, serbest radikaller kolajen fiberlerini parçalar. Kolajen fiberleri parçalanınca ise deri çatlaklarına yol açar. Yani burada suçlu ne? Serbest radikaller. Serbest radikaller nedir? Kolajen fiberleri nedir? Bunları açıklayayım. Serbest radikal dediğim şey bir şey düşünün. Atom veya molekül düşünün. Bir atom veya molekülün en dışındaki kabuğu eğer elektronu eksikse, bu en dıştaki kabuğunun elektronu eksikse buna serbest radikal diyoruz. Ve bu eksik olan elektronu serbest radikaller ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor başka atomlardan, başka sağlıklı atomlardan gidiyor elektron çalıyorlar. Bu neye yol açıyor? Oksitlenmeye yol açıyor. Oksitlenmeye yol açınca vücudumuzda ne oluyor peki? Oksitlenmeye yol açınca vücudumuzda şöyle bir şey oluyor. Biyolojik organizmaların yaşlanmasını sağlıyor. Yani kolajen fiberini parçalıyor ve deri çatlakları oluşuyor. Bu şekilde deri çatlaklarımız oluşur. Kolajen fiberleri nedir diyorsanız, kolajen ise fiberlerimizdeki proteindir. Yani derimizin yapı taşı görevini oynar dostlarım. Bu kolajen fiberlerinin parçalanması deri çatlaklarına yol açacaktır. Yol açacaktır. Ege Fitness. Tamam anlattın, anladık bunları, ne yapayım ben bu kadar bilimsel açıklamayı diyorsan, Ve serbest radikallerin nasıl önüne geçeceğiz diye merak ediyorsan şimdi dinlemen lazım. Evet, bu serbest radikallerin oluşumunu, serbest radikalleri durduracak şey ne biliyor musunuz dostlarım? Antioksidanlar. Dostlarım, bu antioksidanlara geçmeden önce şunu bilmeniz lazım. Serbest radikal hasarlarının hızını güneş ışınları arttırır. Bu yüzden güneş ışığından uzak durmanız lazım. Eğer çıkacaksanız sunscreen sürmeniz lazım. Bunun yanında bir şey daha söylemek istiyorum. Serbest radikaller oksitlenmeye yol açıyor. Bunu daha açıklamadım. Burada gördüğünüz gibi serbest radikaller elektronu gidip başka atomdan alınca dostlarım vücudumuzda oksitlenmeye yol açar. Bu oksitlenme ise oksitlenmeyle beraber vücudumuzda ne oluyor? Biyolojik organizmalar yaşlanıyor. Yani bu deri kanserine kadar yol açıyor. Yani serbest radikallerden kesinlikle uzak durmalıyız. Şimdi antioksidana gelelim. Evet, kusura bakmayın şarjım bitti dostlarım. Antioksidanlara geçelim. Antioksidanların görevi nedir? Serbest radikal hasarına karşı bizi korur. Ve de antioksidanlar isminden de anlayacağınız gibi antioxidant denir. Yani oksitlenmeyi engelleyen ve oksitlenmeyi yavaşlatan bir evredir, prosestir. Yani oksitlenme neydi hatırlarsanız, oksitlenme dediğim şey biyolojik organizmalarımızın yaşlanmasını sağlar. Yani deri çatlaklarına yol açar. Hatta deri kanserine bile yol açar. Bunu durdurmamız lazım. Antioksidanlar bunu durdurmak için birebir savaşırlar. Ama nelerde antioksidanlar var? Hangi yiyeceklerde antioksidanlar var? Vitamin C ve vitamin E'lerde dostlarım. Bunlar aynı zamanda kolajen fiberlerinin üretimini arttırırlar. Yani eğer deri çatlaklarınız yoksa deri çatlaklarınızın olmamasına yardımcı olacak. Deri çatlağı olmayacak. Eğer bunları yerseniz, söyleyeceklerimi yaparsanız deri çatlaklarından uzak duracaksınız. Ama deri çatlaklarınız varsa yardım edebilir, en aza indirgeyebilir. Vitamin C nereden alabilirim Ege Fitness diyorsanız Google'a bakacaksınız, vitamin C hangi meyvelerde, sebzelerde vardır. Genellikle çoğu meyve ve sebzelerde vitamin C vardır. Vitamin E nerede vardır? Benim bildiğim kadarıyla karides, brokoli, işte başka kivi, avokado, ayçiçek çekirdeği, badem, ıspanak gibi şeylerde vitamin E vardır dostlarım. Bunun dışında tamam, antioksidanlı yemekler yedik. Bu yemeklerin içinde antioxidant var. Bizim serbest radikal hasarına karşı koruyacak. Ama ya benim şeyim esnek değilse, derim esnek değilse ne yapmalıyım Ege Fitness? Derimizi esnetecek yemekler var mı diyorsanız Allah baba bunu da düşünmüş. Bizim için derimizi esnek kılacak, elastik yapacak yiyecekler de var dostlarım. Nedir bunlar? Selenyum ve zinktir. Aynı zamanda omega 3 yani balık yağı çok önemli. Balık yağı kolajen fiberlerinin üretimini arttıran en önemli faktörlerden bir tanesi. Balık yağınızı yiyin. Selenyum ne de vardır? Somon balığında vardır ve de genelde balık çeşitlerinde vardır. Selenyum. Zinc ne de vardır? Kırmızı ette vardır dostlarım. Kırmızı et yiyin. Bunun dışında eğer zinc deficientsanız, yani zinc eksikliğiniz varsa deri çatlaklarına kesinlikle yol açacak. Tabi genetiğin falan çok büyük faktörü var ama zinc eksikliği deri çatlaklarına yol açar dostlarım. Eğer eksikse, zinc depolarınız boşsa günlük 50 ila 100 miligram yemeniz lazım ki depolarınız eski seviyelerine dönebilsin diyor araştırmalar. Bunun dışında dostlarım, umarım bu video faydalı olmuştur. Bu video sürerken bazı arkadaşlarımız internette daha iyi informasyon bulmaya çalışıyorlar ama bulamadılar daha. Kolay gelsin. Daha deneyebilirsin. Daha zaman var. Deneyebilirsin. Daha iyi informasyon varsa internette bana gösterebilirsin. Dediğim gibi başka bir video gelecek dostlarım. O video ise hayat tarzımızı değiştirerek veya ilaçlarla falan filan ne şekilde deri çatlaklarını engelleriz. Bu gelecek, sizden gelen isteklere bağlı tabii ki de. Eğer istek yoksa video yapmama gerek yok. Çünkü zaten çok meşgulüm. Other than that, let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.